Bu sıcakta Cizreliler bile buraya gelmiyor herhalde. Oh, havale geçireceğim. 50 derece sıcak var. Ay. Ay burada yaşayanlara Allah yardım etsin. Oh, çok yoruldum. Gez gez bitmiyor. Ne kadar büyük yer. Oh. Çok da susadım. Bugün 5 litre su içtim herhalde.
Gel gel, sıcakta kalma gel. Gölgeye gel. Gel kızım gel.
Abi. Ay çok sıcak abi.
Ha, çok sıcak Cizre. Gel.
Ay sen ne yapıyorsun bu sıcakta burada?
Ben gölgede duruyorum. Sen sıcaka girmişsin. Gel. Sıcakta bekleme.
Abi incen top oynuyor baksana. Cizre'de hiç kimse yok sanki. Neden?
Sıcakta herkes evinde oturuyor.
Kimse dışarı çıkmıyor mu?
Zor, esnaf dükkanlara giderler. Öğlen de kimi zamanda eve gidip evde dinleniyorlar.
Abi sen ne yapıyorsun burada?
Ben Cizre'ye bekliyorum. Ben Abdülaziz Serim.
Adın ne senin abi? Abdülaziz abi.
Evet.
Ay burası çok sıcak gerçekten. Ne yapıyorsun burada sen? Bu saat kaç? 12. Öğlenin sıcağı.
Evet.
Sen Cizre'yi mi bekliyorsun?
Evet, Cizre'yi bekliyorum.
Senin işin sadece bu mu burada?
Evet.
Sen ne güzel giyinmişsin abi, grand tuvalet yahu. Bu sıcakta terlemiyor musun?
Alışkınım, ben giyiyorum.
Yazın da böyle misin?
Evet, yazın da çoğunlukla böyleyim.
Peki böyle sıcak olmuyor mu Aziz amca?
Sıcak oluyor da olmaz değil de bazı yer giyiyorum yani böyle düğünlere gidiyorum.
Her gün düğün mü var burada?
Pazar günü cumartesi var. Cumartesi pazar.
O zaman sen her cumartesi pazar böyle grand tuvaletsin.
Evet.
Hafta içi?
Hafta içi benim yazlık elbisemden çok var, onları giyiyorum.
Ha, kısa kollu mu?
Kısa kolu yok.
Hep takım elbise ha?
Evet.
Aa, peki Aziz amca burada 50 derece sıcak var diyorlar.
Evet.
50 derece sıcakta baksana ben bu elbiseyle mahvoldum yahu.
Yok, biz alışkanız. Cizre alışkanız.
Bu sıcağı ha?
Evet.
Peki Aziz amca sen çok da uyumlu giyinmişsin ya. Çok yakışıklısın.
Valla ben şöyle sana söyleyeyim. Ben çok elbise için çok düşkünüm. Hangi renk, hangi elbise gördüğüm zaman param varsa alırım, giyerim.
Ya. <laughs> Bütün parayı elbiselere mi veriyorsun Aziz amca?
Ha vallahi bütün paraları elbise veriyorum, yiyorum, içiyorum.
<laughs>
<laughs> Başka da istemiyorum.
Aziz amca genelde kadınlar giyime kuşama düşkün olur.
Evet.
Grand tuvalet giyinirler, rengarenk giyinirler, uyumlu giyinirler. Ben ilk defa bu kadar uyumlu giyinen bir erkek gördüm ya. Gerçekten.
Yok.
Yani haksızlık etmeyelim tabii, beyefendilerimiz giyiniyorlar ama böyle kırmızı takım, kırmızı topuklu ayakkabı, topuklu mu bu bakayım?
Tabii tabii. Evet. Evet, evet.
Ay vallahi yumurta topuk ha.
Evet.
Kösele mi bunlar?
Evet, küselidir.
Ay çorabın da kırmızı senin.
Evet.
Ay Aziz amca tespihin de kırmızı.
Evet.
Telefon kabın da. Aa.
Ama ben siyahım. Hepsi kırmızı, ben siyahım.
<laughs> Yok Aziz amca, sen bence bu sıcakta kararmışsın. Saçların da maşallahı var ha, bayağı gür. Bıyıkların da.
Evet.
Eskiden esmer miydin, sarışın mıydın?
Yok, sarışın değilim, esmerdir.
Ya, şimdi beyazlayınca daha uyumlu olmuştur.
Evet. Evet, doğrudur.
Peki bu beyaz saçları seviyor musun?
Allah'ın verdiği bir nimettir.
Değil mi?
Evet.
Aziz amca, genelde erkekler saçlarını boyatıyorlar ya, senin gibi süslü bir adam nasıl oldu da saçını bıyığını boyamadı?
Ben ona karşıyım.
Neden?
Şimdi Allah beyazlanmış. Allah bunu etmiş.
Doğru.
Ha.
Yılların birikintisi bunlar değil mi Aziz amcacığım?
Evet, tabii. Şimdi bütün elbise olarak hangi renk görsem, sevinirsem, canım istese alırım, giyerim. Ama saç boya yok.
Tabi sen şimdi renge göre takıntılı olduğun için saçını da her renge boyaman <laughs> gerekir o zaman.
Evet. O zaman bir fıs fıs boya alım evde bırakayım da <laughs> hangi sarı mı oldu mu sarı yaparım, kırmızı oldu mu <laughs> olmam ben. O zaman yetişmiyorum.
<laughs> Daha çok masraf artar ha.
<laughs>
En iyisi hiç boyamamak.
Yok ulan masrafa bakmıyorum.
Bakmıyor musun?
Yok yok.
Neden?
Masraf. Ya ben yatırım yapmıyorum, bir şey istemiyorum. Sadece bana gelecek parayı yesem, böyle giysem yeter bana.
Gerçekten mi?
Vallahi.
Senin çoluk çocuğun yok mu Aziz amca?
Çoluk çocuk var 5 tane, hepsi de ayrıdır.
Hı hı.
Dayıları var, evleri var, çalışıyorlar. Bir sıkıntım.
O zaman sen zenginsin.
Allah'a çok şükür Türkiye'nin en zengini benim.
Gerçekten mi?
Vallahi billahi.
Çok mu arsan var?
Vallahi yarım metre arsam yok. Benim buraya zengin.
<laughs> Ay Aziz amcacığım.
Benim buram zengin.
Canım benim.
Şimdi Cizre'de, bak Cizre hangi esnafa gitsem, bak hangi esnafa gitsem ne istese alırım, param olsa olmasa.
Ya.
Ha vallahi.
Gerçekten mi? Sana her şey veriyorlar mı?
Her şeyi biliyorlar ama tabii ben mesela bugün aldım mı 4 gün sonra 5 gün sonra parasını vereceğim.
Kesinlikle tabii sen parasını ödemeyeceğin bir şey almazsın zaten.
Ha. Yok.
Aynen.
Ben almam.
Aziz amcacığım ne güzel laf ettin ya. Dünyanın en büyük zenginliği gönül zenginliği değil mi?
Gerçekten ben öyle düşünüyorum.
Bu giyim kuşama merakı nereden başladı?
10 sene oldu.
Ne oldu da böyle oldu?
Hep siyah giyirdim önce.
Hep siyah mı?
Tam genç, hep hemen ekseri siyah giyerdim. Hepsi siyah. Kravat, takım, elbise, gömlek hep siyah giyerdim.
Hı hı.
Sonra bu renkliye başladım. 10 sene oldu. Hangi renk görsem böyle baktığım zaman hemen alırım.
Peki Aziz amca, yıllarca siyah giyindin ya.
Evet.
O senin psikolojini mi bozdu gerçekten?
Siyah mı?
Evet.
Yok. Hala da seviyorum.
Neden peki renkliye döndün?
Valla renkli böyle giydiğim zaman, ilk giydiğim zaman sarı giydim. Sarı elbise.
Niye?
Giydim, bazı insanlarımız ya işte senin yaşına göre değil falan, ben kulak asmadım, giydim yani. Bir daha aldım, giydim, bir daha aldım, alıştım yani.
Alıştılar.
Alıştım.
Millet de alıştı.
Millet de alıştı, şimdi herkes seviniyor yani.
Peki Aziz amca kaç yaşındasın?
Ben 75 yaşındayım.
Maşallah Aziz amcacığım ya.
Evet.
Maşallah. Aziz amca ben de rengarenk giyiniyorum. Bana da diyorlar çok rüküşsün. Çok rengarenk giyiniyorsun. Ama ben böyle seviyorum.
Evet. Evet.
Ama Aziz amca bak sen tek renk giyiyorsun değil mi? Desenli giymiyorsun.
Yok, ben mesela kırmızı kırmızı giyerim, sarı sarı giyerim, mavi mavi giyerim.
Her gün bir renk mi giyiyorsun?
Her bazı günde iki sefer değiştiriyorum elbiseyi. Vallahi iki sefer, üç sefer değiştiriyorum.
Aziz amca ben de günde 6 sefer değiştiriyorum vallahi. Benim bu üstümdekileri nasıl buluyorsun?
O senin zevkine göredir.
Ama sana göre o zaman ben çok rüküşüm. Ben...
Mesela bu ayakkabı buna gitmiyor benim için.
<laughs> Neden?
Gitmiyor.
<laughs>
Aynı onu o renkte giymesi lazım.
Hangi renk? İşte renkleri var ya, mor var işte.
Ha bu mor var da gene uymuyor.
Bak hem mor var hem pembe var.
Var. Evet, evet.
Üstümde de hem mor var pembe var. Bak saçımdaki de pembe. Ama benimkisi rengarenk biraz. Sana göre rüküşüm değil mi?
Evet.
Gerçekten mi?
Vallahi.
Ama benim <laughs> moralimi bozuyorsun ya Aziz amca.
<laughs> Yok yok, morunu bozma.
<laughs>
Daha gençsen daha çok giyersin, çok değişik elbise giyersin.
Daha öğreneceğim yani.
Tabii.
Peki nasıl giyinmem gerekir Aziz amcacığım?
Yani şimdi şöyle hangi bir fistan bir ayakkabı, elbise giydiği zaman ayakkabı veya çorap dahil olması lazım, uyması lazım.
Hı? Aynı renk mi olmalı?
Aynı renk olması.
Peki bu senenin moda takım elbisesi bu mu? Bu demode değil mi?
Ha, bu modadır.
Bu moda mı?
Evet.
Ha, yani Cizre nasıl eski moda?
Bu eski moda. Eski hep böyle yaptırıyorlar terzide. Şimdi kesiyorlar yani böyle şey. Şu anda öyle yapıyorlar.
İtalyan kesim falan var.
Ha, ben yapmıyorum onları.
Ha.
Ben hep onları giyiyorum.
Bu kesim klasik kesim mi?
Evet.
10 üzerinden kaç puan veriyorsun bana Aziz amcacığım?
Onun üzerine 10 puan veriyorum.
Ya doğruyu söyle Aziz amca, beğenmedin işte ya. More.
5 puan, 5.
5 mi?
Evet.
Aşk olsun ya. Mor dedik öldür demedik Aziz amcacığım ya. Aşk olsun 5 de değil yani.
Vallahi.
Bari 8 falan de.
Vallahi yok ola 8 vermem. 5 puan. <laughs> Sen benimki kaç puan veriyorsun?
<laughs> Aziz amcacığım sen 10 üzerinden 10.
Hadi, hadi söyle.
Hakikaten, ay pardon. Hakikaten bir kere tesbih. Baksanıza kıpkırmızı.
Evet.
Ayakkabı, çoraplar. Bir kere her, ay saati de kırmızı. Telefonunun kabı. Bir de her şey ütülü. Mis gibi kemeri. Oy oy oy.
Bir de çifte teli oynuyorum. İstersen biraz oynayalım çifte teli.
Hadi oynayalım Aziz amca.
Vallahi.
Vallahi.
Benim fotoğrafımı gördün mü?
Ha, yo görmedim. Oo Aziz amca bıyıklar nereye gitti ya? Tam 50 sene önce.
Ha. Tam. Evet.
Aa. Peki Aziz amca bu kadar uzun bıyıkların mı vardı?
Evet, evet. Aynı böyle. 8 sene böyle kaldım. Ha, 8 sene.
Ya.
Ha.
Aziz amcam çok yakışıklısın ya. Çok karizmatiksin Aziz amcacığım. Aziz amca peki bu bıyıklar nereye gitti bu kadar uzun?
Ve işte buraya uymadı, kestim.
Cizre'ye mi uymadı?
Evet.
Neden?
Buraya evde, bu İstanbul'a buraya geldikten sonra millet çok benim dikkatle baktılar. Baktım olmuyor. Saçımı falan hep onunla beraber kestim.
Burada ayıp mı?
Yok ayıp değil de işte şöyle yani bu kimdir, bu Barış Manço'dur, bu şudur. Herkes beni tanımıyordu o zaman. <laughs> Vallahi aynı böyle Barış Manço'dur bu ya. Sonra ben baktım olmuyor, kestim.
Ay Aziz amcacığım ya.
Ama hala da var benim, bak saçım var, bıyıkım var.
Tabii maşallah saçların bayağı gür.
Ha, ben gene seviyorum yani.
Aynen.
Ha.
Aziz amca sen bıyıklardan tam hevesini alamayınca bu kıyafetleri mi heves sardın acaba?
Şöyle söyleyeyim, ben çok ufaktım. Benim babam bana bir takım getirdi Zahu'da.
Zakko'dan mı?
Ha, Zahu, Erek Zahu'da.
Ha.
Getirdi. Ben çok küçüktüm. Dedi ki oğlum sana bir takım getirmişim. Ben takım olduğunu bilmiyordum nedir. O zamandan beri takım giyiyorum, elbise giyiyorum, öyle seviniyorum yani.
Ya.
Tabii öyle çok ufaktım.
Peki yenge kızmıyor mu sana bütün paraları götürüp takıma veriyorsun diye?
Yok yok, şimdi çarşıda elim böyle hep dolu olursa elbise olarak. Eve gittiğim zaman mesela arkadaşım yanında var bazılar. Ya işte Aziz bu kadar elbise aldı, bu kadar gömlek aldı. Benim hanım cevabı ne veriyor? O kadar daha alsın diyor.
Aa, gerçekten mi?
Ha. Vallahi öyle seviniyor yani. Şimdi hanıma her zaman dua ediyorum, onun tam cennetin içine girsin. Tabii ben ona dua ediyorum.
Ya ne güzel ya.
Ne için biliyor musun? Daha bir gün beni üzmedi bir. Şimdi hepinizi bu kadar daha gelsin eve götüreyim öğlen yemeği.
Hı hı.
Çık yok. 5 dakikada yemeği hazırla. Ha vallahi.
Gerçekten mi? Ay Allah razı olsun.
Ha.
Sen bunu seviyorsun diye sana saygı duyuyor değil mi?
Ha. Evet. Evet.
Yani zorda da kalsa sen o zordayken peki evin ihtiyaçları varken gidip parayı takım elbiseye vermiyorsun değil mi?
Yok.
Önce evin ihtiyaçları.
Yok. Ev ihtiyacı bir eksik yok. 2 kişiyiz evde. Ben hanım tek, tek başındayız.
Aha, aha.
4 tane buzdolabı var.
Aa maşallah.
Ha.
Peki abi o da seni kıskanmıyor mu? Bana da git getir böyle takım elbiseler demiyor mu?
Var. Var alıyor.
O da sen gibi giyiniyor mu böyle?
Onu da alıyor. Renk değil de var elbise çok.
O da mı çok elbiseye düşkün?
Var evet giyiyor.
O zaman siz karı koca elbise düşkünüsünüz.
Evet.
Aa ne güzel.
Vallahi biz hayatımıza bakıyoruz. Doğrusu bu.
Ya doğru söylüyorsun Aziz amcacığım.
Ha, hayatımıza bakıyoruz.
Aziz amca şuradan bir söylesene desene ya hayatınıza bakın. Hayat yiyerek, içerek, gezerek, giyinerek güzel. Hayat bir gün o da bugün desene Aziz amcacığım lütfen ya.
Evet. Vallahi hayat bambaşkadır. Bakın bunu söyleyeyim. Bir adamın durumu iyiyse, Yemesi, içmesi lazım, kendine bakması lazım.
Gezmesi lazım.
Gezme, her şey yapması gerekiyor.
Giymesi lazım.
Çoluk çocuğuna bakması lazım, misafire bakması lazım.
Aynen.
Bir misafir geldi mi böyle tertemiz evden geçmesi lazım.
Aynen.
Ha, yani öyle bir ufak tefek değil yani.
Doğru. Aziz amcacığım illa bu işin parayla bir alakası yok. Temizlik imandan gelir değil mi?
Muhakkak.
Aynen.
Bazı günde iki sefer değişiyorum, ben kendim elbisemi ütülüyorum. Ben şimdi gittim onu çıkarttığım zaman askıya asıyorum, onun kılıfını getiriyorum, dolap var.
Ya.
Benim odanın komple dolap yapmışım.
Hı hı.
Gidip asıyorum, bir takım daha çıkarıyorum.
Aziz amca kaç tane şeyin var, takım elbisen var?
Hocam tam sayması bilmiyorum. 5 ayı her gün bir takım geçsen bitmez.
Yani 150'den fazla takım elbisen var.
Evet, fazla.
Aziz amca benim de çok kıyafetim var biliyor musun?
Evet.
Evde annem artık bana diyor ki yeter bunları getirme, temizlik yapamıyorum diyor.
Benim kadar var mı?
Aziz amca çok sıcak oldu, hadi gidip üstümüzü değiştirelim ya, sefamız olsun ya.
Değiştirelim mi?
Değiştirelim, sohbeti öyle devam edelim. Boş ver.
Ben şimdi bir tane sarı giyeceğim, biter.
Ben de gidip sarı giyeyim o zaman.
Heh.
Takım olalım. Aziz amcamla biz hazırız. Aziz amcacığım selamünaleyküm. Dön Aziz amcacığım dön, çok şıksın, çok şıksın Aziz amcam, canım Aziz amcam.
Aleykümselam. Aleykümselam. Sağ ol, teşekkür ederim.
Aziz amcam gördüğünüz gibi sarı, yeşil karışık. Bu hangi renk oluyor?
Bu sarı.
O sarıysa bu ne? Bu yeşil. Aynı renk.
Bu tam sarı değil.
Yani
Bu fıstık şeysidir.
fıstık yeşili mi?
Heh.
Böyle fıstık yeşili mi olur?
Var var.
Ama birbirine yakın.
Çünkü benim elbise bunda da var.
Ha bundan da var.
Tabii.
Pardon Aziz amcacığım.
Ha, onda da var.
Aziz amca sen
Ayakkabısı da var. Aynısı, hepsi aynı.
ya peki bu renk ayakkabı bulmak zor olmuyor mu böyle rengarenk?
Tabii. Aynı böyle. Ayakkabıları İzmir'de yaptırıyorum ya. Mesela şimdi bu elbise sarı yaptım. Ben ona fotoğraf gönderdim elbisenin. Adam baktı dedi ki işte sarı ben tam yapmıyorum. Onun kumaşı gönder.
Ha.
Kumaşı gönderdim.
Kumaşı ayakkabıya geçiriyor.
Kumaşı ayakkabı üstüne geçti sarı. Şimdi evde. Tabii.
Aa çok güzel. Peki senin başka işin gücün yok mu Aziz amcacığım?
Benim işim gücüm şu anda biliyor musun nedir?
<laughs>
Elbise giymek, yemek, içmek.
Bu saatten sonra ne yapacağım de.
Hiçbir şey yapmıyorum.
Ay ne güzel ya.
Vallahi billahi. Hiçbir şey yapmıyorum.
Peki Aziz amca beni beğendin mi? Bak senin yanına geleceğim diye uyumlu giydim.
Yok güzel.
Beğendin mi?
Evet beğendim.
Ama ben senin gibi aynı renk olmadım hepsi.
Zor yapamazsın benim kadar.
<laughs> Neden?
Vallahi yapamazsın.
Aşk olsun Aziz amca ya.
Evet. <laughs>
Bak kafamdaki ne kadar güzel değil mi?
Evet güzel, güzel.
Rengi uyumlu mu?
Bu tam yok. Uyumlu değil. Sen bu renkte giyseydin uyumlu olurdu.
<laughs> Aziz amcacığım sen şimdi bana diyorsun ya bu renk uymamış diye.
Evet. <laughs> Evet.
Tabii ki aynı ton giyinmek önemli ama ton sürton diye bir şey de var.
Evet.
Renk uyumu. Bak yeşille turuncu birbirine çok uyumludur. Bebek mavisiyle bebek pembesi birbirine uyumludur. Bunları meçetmek zordur. Ben böyle giyiniyorum rengarenk. Genelde hanımlar elbiselerimi de çok beğenirler.
Evet.
Beni beğendiğine sevindim. Teşekkür ederim.
Yok gerçekten iyidir.
<laughs> Aziz amcacığım hayır beni beğenmedin.
Vallahi iyidir gerçekten.
Senden 5 puan aldım.
Evet.
Aziz amcacığım hayatı seven, giymeyi seven, yaşamayı seven bir amcamız. Allah hepimize onun gibi hayatı sevmeyi nasip etsin.
Amin, amin.
Ne güzel değil mi Aziz amcacığım?
Şimdi bir de bunu söyleyeyim. Gerçekten Cizre'de ben istiyorum ki en az 1000 kişi benim kadar olsun.
Giyinsin, süslensin, püslensin.
Ha, 1000 kişi. Çünkü daha fazla olur, daha iyi olur. Ben şimdi tek başındayım biliyor musun?
Aziz amca.
Hani benden başka bir elbise yok giymesi.
Bir tek sen misin burada?
Hiç yok.
Yok değil mi?
Hiç yok. Bazı ayakkabı var giyiyorum, adamlar baktığı zaman hayret kalıyor. Hani siyah beyaz yapmışım mesela, siyah beyaz.
Aziz amca sana kızan oluyor mu peki?
Var, bazı var.
Ne diyorlar?
Ya diyor senin yaşına göre yakışmıyor. Sen mesela yaşlı bir adamsın, bu ayakkabı sana yakışmıyor. Hani renkli ya.
Yaşlı insanlar tek renk mi giyinmek zorunda?
Ha. Burada bazı ele geçiniyor. Ele istiyor.
Ama sana göre böyle değil değil mi?
Yok benim için, benim canım ne istersen giyerim.
Ay yaşa Aziz amcacığım ya.
Ha hiç imkanı yok. Ben yeminliyim bak, yeminliyim Allah'ın tarafında.
Neden?
Ben kendime yemin içtim. Param varsa ben şimdi yiyecek çarşıda bulduğum zaman alıp götürüp yerim evde. Bir elbise görsem rengi, ayakkabı güzelse ben alıp eve götürürüm.
Hı hı.
Ha param yoksa borcu almam.
Aynen öyle.
Ha ben borcu almam.
Kendini hiçbir şeye muhtaç etmeden, yemenden içmenden, çoluk çocuğunun rızkından kısmadan, kendine ayırdığın bir para varsa onu temizliğe, güzelliğe, giyime, kuşama, yemeğe, içmeye ayırmak lazım değil mi?
Allah'a çok şükür. Evet. Evet.
Hayat bir gün, o da bugün. Hayatın kıymetini bilmek lazım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.